Sizce devlet yatırım önceliğini tarım ve hayvancılığa mı vermeli yoksa milli savunma sanayisine mi? Bugün Trabzon Meydan'da bunu soruyoruz.
Ee, iktisadi olarak katma değeri daha yüksek olduğu için savunma sanayisi. İ- Katma değeri daha yüksek.
Bence tarım ve hayvancılığa. Çünkü Türkiye'nin tarımla bir tarım olmayan bir ülke ne olur? Sanayi de olacak ama tarıma önem vermezsen hep böyle dışa bağımlı olur. Anladın mı? Şimdi marulu kırk liraya almazsın. Domatesi elli liraya almazsın. Onun için diyorum. Teşekkür ediyorum.
Tarım hayvancılığa yapılması lazım. Önce kendimizi bir kurtaracağız. Kendimiz karnımız doyacak ki ondan sonra e, sanayiye dönelim. Yani insanlar e, açlıktan e, kıvranırken sanayi ne olacak yani böyle bir yanlış mı söylüyorum?
Milli Savunma Bakanlığı'na yani yatırım yaparım. Çünkü ülkenin şu an olaraktan mülteci sorunları artmış durumda. Sınırlar olsun, gerek bu tacizler olsun, adını belirtmek istemediğim şeyler olsun. Yani tarım ve hayvancılıktan ziyade ben birazcık daha bu askeri kuvvete yatırım yapmayı tercih ederim.
Savunma sanayisine çünkü katma değeri daha yüksek.
Tarıma yapmalı ya. Yani silah çok artık silahla savaş kalmadığı için e, önce bir ihracat yapıp para kazanmamız gerekiyor. Yani artık silahla milletin işi kalmadı yani. Ben düşünmüyorum. Artık her şey teknolojik, finansal, ekonomik savaşlar daha önde. E, ekonomide durum malum. Ülkenin, e, ülkenin ekonomisi battı, batacak. Yani en azından e, tarım ve hayvancılıktan bu durumu kurtarabiliriz diye düşünüyorum. Rica ederim.
Ben de tarım ve hayvancılık diyorum. Yani nedeni belli zaten, hani hayvancılık bitmiş, tarım bitmiş. E, üreteceksin ki hani diğer e, şey hani san- savunman olsun, şeyin olsun, böyle geliştireceksin yani öyle üretim olmadan neyi geliştireceksin? Hani sağ ol.
Milli savunmaya yapılmalı ki devlet korusun. Devlet korunsun, devlet güçlensin, büyüsün. Bundan gurur duyarız.
Milli savunma sanayisinde ikisini de yapması lazım normalde. Tabii çoğunluk ben milli savunmaya diyerim. Neden? Ülke güçlü olsun, ülkenin şeysi olsun, gücü olsun.
Ben, bence hayvancılığa yapsın. O olmadı mı hiçbir şey olmaz.
Devletlere karşı daha güçlü olabilmemiz için, daha savunmatik olmamız. Çünkü tarım yaptığımız zaman e, eskide kaldı çünkü tarım ve hayvancılık tabii ki yeniden var ama bir, Diğer devletlere karşı daha iyi olmamız için bence düşünüyorum. Savaş bakımından.
Bence tamam, milli savunma çok önemli. Çünkü etrafımızda çok e, bizi sevmeyen insanlar var. Ama tarımda can damarımız. İkisi de aynı değerde bence. İkisi de aynı değerde. İkisine de önem vermemiz lazım.
Teşekkür ederim.
Vallahi öyle soru sordunuz ki ikisi de aynı can damarı. Biri sağ elin, biri sol elin. İkisi de lazım. Yani e, baktığın zaman dışarıda yani o şeye göre değişir ya aslında. E, güne göre değişir de ben tarım bence daha öncelik.
Teşekkür ederim.